Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Kanalımdaki ilk videom olduğu için size biraz bu videoda kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. İşte benim hayvanlarım, kombinim, evim vesaire size kendimden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, ben benim kombinim bu şekilde. Kombinimi avatarımdan göstersem daha iyi olacak. Bu şapkayı kullandım. Şapka siyah beyaz ve iskelet detayı olduğu için. Bu saçı kullandım. Saç çok güzel. Yüz olarak mecbur bunu kullandım arkadaşlar. Çünkü şurada da ekranda da görüyorsunuz. Çünkü diğerlerinde gözü gözükmüyordu. Maskem var ya. Bu arada bu maske de bence çok havalı. Bu üstü kullandım. Sonra şu eldivenleri kullandım. Eldivenleri çok anlayamayabilirsiniz. Bu yüzden size eldivenleri göstereceğim. Bu pençeli olduğu için. Bu pantolonu kullandım ve bu ayakkabıları aldım arkadaşlar. Ayakkabılar için çok bir şey yapmak istemedim. Neyse. Benim kombinim arkadaşlar bu şekilde. Size şimdi evimi göstereyim. Giderken de durun araçlarımı göstereyim. İlk önce bu adminin herhalde aracı var. Bu araç böyle şey yapabiliyor. Sonra hatta bu zıplaması ve böyle yapması bence çok havalı. Oo, düşüyoruz. Düştük. Sonra arkadaşlar bu aracım var. Bakın durun. Bir dakika, yanlış yere girdim. Bu var. Bunun arkasında bıraktığı böyle ışık benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada evimiz neredeymiş bakalım. Bu arada gördüğünüz gibi arkasında bıraktığı ışık hoşuma gidiyor demiştim. Sonra bir de bu var. Bu da iki kişilik. Az önce gösterdiğim de iki kişilikti. Bunu da aldım işte, seviyorum. Böyle biniyorum ama en çok bindiğim şu. Bunu seviyorum. Arkadaşlar evim de bu şekilde. Çok ev almadım ben. Ev almayı çok sevmiyorum. Çünkü kullanacağımı alıyorum genelde. Bu evi aldım arkadaşlar. Dışını bu şekilde bu, bu şekli şu yüzden verdim. Ben bu normal şekli bana çok rengarenk geliyor ve ben daha havalı ve koyu şeyleri sevdiğim için bunu şey yaptım. Bu, bu ev kullanacağımı düşünmüyordunuz herhalde. O yüzden bunu aldım. Evet arkadaşlar. Benim evim de bu şekilde. Ben bu evi kullanıyorum. Daha içini düzenlemedim. Beraber iç düzenleme videosu da yaparız inşallah. Şimdi hayvanlarımı göstereyim. Benim bir tane, durun, yaygınları göstereyim. Yaygınlarda bir tane pogum var. Bir tane de çelik gergedan var bende. Çelik gergedan bir önceki güncellemenin şapkasını taktım. Neyse. Sonra şeyim var. Ee, sıra dışı hayvanlarımdan kara kedi var. İki tane balon köpeğim var bir önceki güncellemeden kalma. Ve bir tane de konfeti tavşanım var bir önceki güncellemeden kalma. Burada üç tane timsahım var. Bir tanesi gördüğünüz gibi koşuda. Sonra Um, bir tane de siber kuşum var. Hiç destansı hayvanım yok. Bir tane de sevimli canavar. Yani benim kısacası labubu dediğim hayvan var arkadaşlar. Ve ben bu bunu bilmiyorum. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Yani şu var ya, şu an oldu. Bunu e, ben bu güncelleme de gelmiş herhalde. Merak ediyorum bunda hangi hayvanlar var. Yani belki bu güncellemenin hayvanlarıdır ama bu güncellemenin hayvanları var ben kardeşimin hesabında. Ve burada yok yani, bilmiyorum. Garip. Sonra şeyimin bitmesine de iki saat kalmış arkadaşlar. Sonra timsahım da işte koşuda. Sonra arkadaşlar size neyi göstereyim? Yoni hesabımı göstereyim. Benim Yoni hesabım bu arkadaşlar. Melody X de benim arkadaşım. Böyle fotoğraflarım var. Plevium da benim arkadaşım. Sonra bu ayıcık evinde çektiğim fotoğraf. Bu bir önceki güncellemede çektiğim fotoğraf. Bu yine şeyde. Bu Galatasaray'da arkadaşım. Bu bizim eskiden sınıftaydı. O yüzden yani. Ya eşek almış eline. Neyse. Arkadaşlar bunlar bu şekilde. Ben şimdi size sırt çantamı göstereyim. Durun, merkez ışınlanalım. Evet, ışınlandık. Merkez ışınlanmayı niyeyse seviyorum. Şimdi arkadaşlar size çantamı göstereyim. Sırt çantamda iki tane balığım var. Ben çok balık tutmayı bazen tutuyorum ya. Bazen görev olduğu için. Çıktım yanlışlıkla. Yedi tane kola aldım içmek için. Hatta bir tanesini içelim gelin. Maskenin üstünden niye içiyorsun ya? <laughs> Çok komik ya. İşte ve bitirdim. Tamam. Şimdi bu herkese gelen bundan var bende. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Ha, konfeti. Herkese gelir bundan eminim. Neyse, sonra bu küçülük büyülen iksir var. Bu Alice'in güncellemesi olduğu için bu güncellemede küçülebiliyorsunuz, büyüyebiliyorsunuz bu iksir sayesinde. Mesela bende bir tane gelmiş, gelin onu içelim ve küçülelim. Bakın çok küçüğüm ya, çok küçüğüm. Küçük olduğumu anlamak için bir insanın yanına gidiyorum. Bakın bacağı kadarım. Ve bunun süresi var arkadaşlar şu yanda mesajların üstünde. Neyse çıkalım. Ben o iksirden yine alırım. Gör, şu şatodan alınıyor bu arada. Ona da gideriz. Şu çantamı tanıtayım arkadaşlar. Size sonra bir önceki güncellemeden kalan bir pamuk şeker var. Pamuk şekeri kesinlikle yemeyeceğim. Çünkü mağazada bin liraya satılıyor ve bir önceki güncellemede bunlar şeydi arkadaşlar. Bedavaydı, alıyordunuz da. Yani. Ve bu güncellemede bunlar bin lira. Gelin bakın bulabilirsem.
Yani para verme, bakın bin lira. Ve bu patlamış şey, mısır, işte şu dondurmalar falan bir önceki güncellemede hep bedavaya alınıyordu. Ve bunlar bin lira yani. bin lira vereceğim bir önceki güncellemeye gidip aa, alıp depolamak daha mantıklı geliyor bana. Neyse. Bir sürü top aldım. Bunlar yine değerlenir diye. Çünkü bu toplar arkadaşlar şöyle fırlatabiliyorsunuz. Ben şimdi fırlatmayacağım çünkü e, değerleniyor yani. Ama bu kek, şu cupcake, hamburger ve süt tüm güncellemelerde var. Çünkü evinizden alabiliyorsunuz. Neyse. Ben şimdi size, benim çantam bu kadar. Şimdi size bu evi şeyini göstereceğim arkadaşlar. Küçülüp büyüme için alındığı yeri. Ve herhalde en fazla yirmi tane mi ne alabiliyoruz? Bakın aldım ben şu an. Çantama saklayayım. Aldım, sakladım. Arkadaşlar bu arada güncellemenizde hatta bilme, bitmesine az süre varsa, bu bu arada paralı. Az süre varsa bunlardan alın. Çünkü şey değerleniyor bir süre sonra. Bakın buradan geçebiliyoruz. Burada kapı da var. Dışarı bahçeye çıkıyor arkadaşlar. Bu. Bu dışarı bahçeye çıkınca orada hiçbir şey yok yani. İsterseniz çıkalım. Bakın böyle boş bir bahçe. Şöyle kenarlarından da bir yere gidilmiyor. Yani full kapalı bir bahçe yani. Burada ister araç mı sürersiniz ama araç sürmeniz biraz zor ya. Küçüksünüz ya. Yani küçülmeden önce aracı alırsanız ne bileyim belki olabilir. Neyse. Şu süren bitmeden küçük kapılardan da geçip bitirelim. Hı. Bu şekilde küçülebiliyorsunuz. Sonra çarpıya bastığınızda normal boyunuza geliyorsunuz zaten. Burası böyle bir ev. Hiç üst katına çıkmadım. Üst katında da herhalde böyle odalar falan var. Hiç düzenlenmemiş bir yer. Ya böyle boş. Merak edenleriniz varsa. Neyse hadi dışarı çıkalım. Arkadaşlar size ev düzenleme videoları, tavşan toplama videoları. Bu arada ben kutuların hepsini topladım. Aa durun uçalım. Aa gitti. Bazen böyle şey yaptığınızda bu yerde uçuyorsunuz bu arada. Neyse tavşan toplama videoları vesaire çekeriz. Arkadaşlar ee, benim ilk videom bu kadardı. Size hep P K X D'den videolar gelecek. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Bakın like atın. Like istiyorum. Abone istiyorum. Görüşürüz.